Vay Sabri kardeş.
Hoş geldin Ekrem abi.
Hoş bulduk.
Hayırdır, araba yok?
Ya bizim birader. Geçen ay hapisten çıktı, paranoyaya bağladı. Ne zaman arabayı alsam peşime 15-20 tane adam takılıyor. E olmuyor bu yaştan sonra. Biz mafya mıyız? İş adamıyız. Ben de taksiyi böyle dümen tuttum. Göze basmadan uzuyorum. Sıkılıyorum Sabri, bunalıyorum.